Bana bak, dolanları iyice sil, hakiki şaraplar arasına yerleştir.
İkinci rafa koyuyorum usta.
Kırmızı şarapların üstüne, kırmızı şarapların üstüne. Dikkat et ha! Sakın şarap diye zeytinyağlarını vereyim deme!
Ayıp ettin ustacığım.
Ulan sakın su diye bu gazı birine vereyim deme!
Olur mu usta?
Aferin, aferin, sen bayağı iyi bakkal olacaksın.
Sayende usta. Samsunları Maltepe'leri tezgahın altına koyuyorum usta.
Namaz seccadesini de ört üzerine.
Olur usta.
Bunlar mesleğin incelikleri. Pirinç unu kutuları sağlam. Yağ paketlerini içine yerleştirirsen kimsenin ruhu duymaz. Malı ortaya koyarsın. İsteyen olursa aman bu marka pirinç unu küflü çıkıyor, sana başkasını vereyim dersin. Bir de üstelik dua alırsın. İsterlerse hemen bas yemini, korkma, bir bok olmaz.
Bok olmaz.
Hı?